Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber U F O'ları bulacağız ve yanımda Mete var. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar Mete ilk defa P K X'de oynuyor. İlk defa bugün oynuyor. Mete tam da bugüne denk geldi. Keşke ilk günü gelseydi, hepsini gösterirdim. Abicim, abi gel. Abi, abi nereye? Abi gel. Şimdi buradan uçak kiralayacağız. Abi geliyor mu gelmiyor mu? Ha. Şimdi şuradan uçak kiralıyoruz. Ben kiralayayım, sen hiç uğraşma abi. Ben kiraladım. Bin. Üçten bin abi. Bin. Ee, şurada tuş olması lazım. Dur biraz daha seneyim. Heh, bin. Bak şurada tuş var. Aferin. Şimdi arkadaşlar ilki biraz uzakta gibi bir şey. Normal yerinde. Burada arkadaşlar. Mete sen de almayı deneyeceğim. İlk seninkini alacağız senin ekrandan. Evet, bir Mete'yi alalım, sonra kendimizi alırız. Aldın mı? Almamışsın. Ha, almışsın. Ben de aldım. Aldın değil mi? Tamamdır. Arkadaşlar şimdi çok bir şey yapacağız. Dünyanın en altına ineceğiz arkadaşlar. Dünyanın en ama en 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 en, en altına ineceğiz. <laughs> Çok abarttım sanki. O ses ne be? Baba azıcık sesini kıs onun. Heh. Böyle arkadaşlar diğer ufumuzda. İlk yine Mete'yi alacağım. Hı, aldık. Evet, şimdi dünyanın yukarısına çıkmamız lazım arkadaşlar. Yoksa aşağı düşeriz. Şu suya değmeden hemen şöyle çıkalım. Biz yavaş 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 da. Nereye? Niye? Neyse, Mete ilk defa oynuyor. O yüzden bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar diğeri tam karşımızda görmüş olduğunuz gibi hemen oraya gideceğiz. Sen yeni geldin. Ha, hiç komik değilsin. Arkadaşlar hiç komik değil ya, değil mi? Heh, aldın mı? Almışsın. Arkadaşlar şimdi diğeri bunun arkasında arkadaşlar. Ayın arkasına gideceğiz. Yeter inşallah bu. Yani bir daha beş yüz liramın gitmesini istemiyorum çünkü. Ha? Ne gönderdin ki? Fotoğraf mı çektin?
Tamam, yayınla. Tamam. Bakmadım ki. Ha? Ha? Neyse arkadaşlar, burada diğeri de. Aa bakın burada sürpriz kutu da var. Ay da. Abi ne yapacağız lan? Kaldık burada. <laughs> Hadi ben gidiyorum abi, sana eyvallah. Sen burada kaldın. Arkadaşlar işi boş çıktı. Şimdi ben şunu da alayım. Abi sen alamıyorsun, üzgünüm. Abi dünyanın aşağısına in. Heh, sen alamadın, çok üzgünüm maalesef. Arkadaşlar bir daha kiralamak zorundayım. Neyse ki aldım. Abi gel. Gel abi. Mete.
Lan ne? Zor oynaması.
Tamam. Arkadaşlar biraz oyuna daha yeni geldiği için biraz oynaması zor.
Bunun zor oynaması zor mu? Farkı ne?
Mete çünkü telefondan oynuyordu.
Tamam sen fark ne diyor?
Ama çok fark var.
Mouse'a mı basarak konuşuyorsun?
Yo he.
O peki bilgisayarda mouse'a basmıyor musun?
Bir de koşmayı bilmiyorum.
Evet, şu anda nerede?
Koşmayı ben anladım. İki kere basınca koşuyor.
He, burada. Şimdi hemen bunu da alıyoruz. Ve ufalarımız bitti. Abi sen aldın mı?
Yo.
Hah. Nerede?
Şurada. Aşağı aşağı aşağı.
İniyorum.
Geri geri geri. Gel aşağı aşağı aşağı. Yukarı yukarı yukarı.
Evet, şu anda Mete'yi almaya çalışıyorum.
İleri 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 ileri. Aşağı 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 aşağı. Hadi tamam, zıplayacağım ben.
Zıpla. Zıplayabilirsen zıpla.
Sen yapacağın işi ben
<laughs> Sen kendin kirala.
Yo. Ben niye kiralıyorum hocam?
Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun mu? Ufaların hepsi bitti arkadaşlar. Mete çıkma Mete Mete. <laughs>
Tamam,
Neyse arkadaşlar. Mete ilk defa P K X'de oynadı. Bu arada arkadaşlar bu kıyafetten kimse de yok. Nedenini bilmiyorum. Tek bende var herhalde. Arkadaşlar hiç kimse herhalde buraya gelip kıyafetleri inip burada en aşağı gitmiyor herhalde arkadaşlar. En aşağıda çünkü bu kıyafetten var. Şuralarda bir yerdeydi. Ben ikide bir baktığım için yeni bir şey geliyor mu diye. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Mete'yi de takip etmeyin. Bir ara göstereyim arasında.